Aşkım kapı çalıyor.
Bir saniye örümcek kız, açıyorum. Ha? Kutu bana bir yerden tanıdık geliyor. Tamam, hatırladım. Boxy Boo'nun kutusu. Kapat abi, kapat kapat kapat.
Ne oluyor aşkım?
Bir şey yok, bir şey yok. Ben odaya gideyim. Kapıyı çalan kimdi baba? Postacı ya, gazete verdi. Gazete okuyacağım şimdi. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Eyvah, Boxy Boo'ydu arkadaşlar, gördünüz mü? Boxy Boo'nun kutusu. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Boxy Boo acaba köyümüze geri mi geldi? Dur abi dur dur. Hemen silahlarımı kuşanayım. Yoksa boxy boo bize zarar verebilir. Tamamdır abi, bu saatten sonra kralı gelsin. İşini bitiririm valla. İster boxy boo gelsin ister Huggy Wuggy. Fark etmez. Ha? Olmaz. Boxy Boo camımın önünde. Lafımı geri alıyorum. Kusura bakma boxy boo. Kaç abi, kaç kaç. Kaç. Ne işi vardı Boxy Boo'mun camının önünde ya? Ne oluyor arkadaşlar? Acaba lanetlendim mi ben? Eğer hala oradaysan senin işini bitireceğim boxy boo. Benden kaçamazsın, tamam mı? Bakalım orada mı arkadaşlar? Aa, gitmiş. He, böyle kaçarsın işte. Namlunun ucuna gelince işler değişiyor tabii. boxy boo.
Aşkım o silahlar da ne öyle?
Evet baba, savaşa mı gidiyorsun? Yok, hayır. Hırsızlar dolaşıyormuş. Hırsızlar evlere giriyormuş. O hırsızları yakalamaya gidiyorum.
He aşkım, dikkat et valla.
Evet baba, dikkatli ol. Merak etmeyin, yakalayacağım o hırsızları. O hırsızlar yakalanacak, merak etmeyin sizi. Tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay. Baksanız arkadaşlar, boxy boo ortalıkta yok. Tabi Ferited'le baş etmek kolay değil. Şimdi evin etrafına gizli kamera sistemleri yerleştireceğim arkadaşlar. Boxy Boo'yu daha iyi takip edebilmek için kameraları koyacağım. Bir tane kapıya koyalım şöyle. Tamamdır arkadaşlar, bakın. Bu kamerası böyle direkt kapıya doğru bakıyor. Bir tane de arkadaşlar dışarıya koyacağım şöyle. Bu kamera da arkadaşlar bahçeye doğru bakacak. Bakın böyle. Bir tane de arkadaşlar evin arka tarafına koyacağım. Arka tarafına doğru gösterecek. Şimdi nereye koysam onu da şöyle koyayım. Tamam. Bu da arkadaşlar evin arka tarafını gösteriyor. Tamamdır. Dışarıdaki bütün kameraları yerleştirdim. Eğer boxy boo kameralarıma yakalanırsa onu direkt işini bitireceğim arkadaşlar. Direkt erkenden hazır olacağım. Demek ki bana kafa tutabileceğini zannettim boxy boo he? Sen çok yanılıyorsun. Benim adım ferited. Ha? Oh, boxy boo orada. Boxy Boo'yu gördünüz mü? İşte orada arkadaşlar. Gitsem mi acaba? Korkmaya başladım. Dur bakayım, şöyle ucundan bakacağım. Orada arkadaşlar. Orada. Neredesin boxy boo? Neredesin? Nereye kayboldu? Tamam, şuraya kamera koyayım. Tamam, bu kamera da buraya bakacak. Koş koş koş. Tamam. Oh, oradaydı. Oradaydı, gördünüz mü? Ferited. Tarık? Ne oldu Tarık? Sen niye evin etrafına kameralar yerleştirdin ya? Niye yerleştirdim? Niye yerleştirdim? Niye yerleştirdim? Ha, Tarık, etrafta hırsızlar geziyormuş, dikkatli ol. Etrafta hırsızlar mı geziyor? He Tarık, bayağı dikkatli ol. Hırsızlara karşı önlem yaptım ben de, öyle kamera yerleştirdim. He, iyi yapmışsın, iyi iyi, ben de yerleştireyim. Aynen Tarık, dikkat et valla. Bir şey çaldırma eşyalarını. Alarm taktır, kamera taktır, bunlar önemli şeyler. İyi, sağ ol uyardığın için. Bu sandıkta niye taşıyorsun sen? Bu sandıkta ne var? Sandığın içinde mi? Sandığın içinde meyve var, sebze var. İster misin? Yok Tarık ya, ben tokum, teşekkür ederim. İyi, tamam, ben gidiyorum eve. Tamam git o zaman. Hadi görüşürüz. Hırsızlara dikkat et. Tamam sağ ol. Hadi bay bay. Bay bay Tarık. Allah Allah, sen ne zamandan beri meyve sebze tüketmeye başladın anlamadım yani. Bu işte bir terslikte, garipte bir işlikte bir terslik var. Tarık meyvenin M'sinden anlamaz. Sebzenin E'sinden, S'sinden, Z'sinden anlamaz. Ne ara yemeye başladı Allah Allah, neyse. Kamera sistemleri, evet, buraya da yerleştireceğim. Şurada bir tane yok, şuraya bir tane koyalım. Tamam. Evin dört bir yanını inceleyen kamera sistemimiz hazır arkadaşlar. Bakın hepsi hazır. Geleceğin varsa göreceğin de var. Baksa bu. Ha? Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Kaç lan, kaç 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 kaç. Aa, gel bakayım buraya. Aa! Al bakayım şunu al, şunu al. Iskaladım arkadaşlar. Vuruyordum az kalsın, gördünüz mü? Iskaladım. Kaçtı mermilerimden. Anca kaçarsın böyle. Korkak boxy boo. Ben senden korkmuyorum oğlum. Hadi gel karşıma sıkıyorsa. Gel de bir gününü göstereyim. Ha? Aa, olamaz. Al bakalım. Hadi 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 hadi. Ana, mermim bitti. Büyüksün abi. Kralsın abi, ben gidiyorum. Buna bir şey olmuyor.
Aşkım sakin ol ya, kafayı yedin, ne oluyor ya?
Evet baba.
Aşkım silah sesleri falan geliyor, ne yapıyorsun sen, savaş alanına çevirdin burayı.
Örümcek kız ya, hırsızı tam yakalıyordum ya. Kaçtı elimden ya.
Ya aşkım bırak, polisi ara, polis ilgilensin.
Polisi arayayım. Doğru söylüyorsun. Ben niye ilgileniyorum harbiden? Doğru söyledin aslında. İyi bir noktaya değindin. Dur. Şuraları da kamera koyayım. Tamamdır arkadaşlar. Evet baba. Tamam, doğru söylüyorsunuz. Evet, polisi arayacağım. Tamam, polisi arayayım. Tamam, doğru. Evet. Şöyle bir tane kamera koyacağım arkadaşlar. Tamam. Tamam, evin her yerine kamera koy. Her yere kamera koy. Nereye koyayım? Bir de şuraya, şuraya, nereye yerleştiremedim. Tamam, burası da iyi. Bakayım burası görüyor mu? İyi görüyor. Süper görüyor. Tamam. Evin her tarafını kameraladım arkadaşlar. Artık evimiz daha da güvenli. Bakın her tarafında kamera var. Her tarafında, her tarafında. Tamam, artık güvendeyim. Artık daha da rahat hissediyorum şimdi kendimi. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Bu olayı Ahmet abiye anlatacağım. Ahmet abiye anlatmalıyım. Doğru söylüyorum Jack kız.
Evet aşkım, bu olayı sadece polisler çözer. Kendi başına iş yapma.
Evet baba. Tamam, polise gidiyorum peki. Anlatacağım polise.
Ahmet abi hırsızları yakalama konusunda bir numaradır. En iyi polis Ahmet abi.
Evet Ahmet abi, o hırsızı yakalay. Doğru söylüyorsunuz. Evet evet, yakalar. Ahmet abi böyle kolları bacakları kafası olan bir oyuncak, böyle bir oyuncak kutusu olarak düşün, tamam mı? Ortasında bir tane yıldız var ve böyle çevriliyor ve müzik çalıyor ve çok korkunç Ahmet abi, çok korkunç.
Ne
<laughs>
gülüyorsunuz ya? Komik bir şey mi var?
Oğlum sen deli misin ya? Sen manyak mısın ya? Oğlum altı üstü bir oyuncak ya. Ferited kendine gel.
Ahmet abi.
Ya hangi oyuncakmış o? Bana da söylesene. Oğlanı alırım. <laughs>
<laughs>
Ya Ahmet abi bu çok ciddi bir sorun yani. Köyün çok büyük bir sorun, anlamıyorsun.
Oğlum biz oyuncaklarla ilgilenmiyoruz. Biz gerçek suçlularla ilgileniyoruz. Lütfen git.
Tamam Ahmet abi öyle olsun ya. Tamam ya. Ya Allah Allah. Dalga geçiyorsunuz benimle ya. Of. Ne yapsam arkadaşlar, Tarık'a mı söylesem? Ahmet abi bana inanmadı. Tarık da inanmaz. Neden inanmaz? Çünkü biz Boxy Boo'yu öldürmüştük zaten. Yani bir daha gelmesinin imkanı yok ya. Bu hangi Boxy Boo anlayamadım ya. Ben Tarık'a söyleyeceğim. Tarık'ın kesin bir bildiği vardır. Tarık! Kapı açık, içeri gir. Açık mı? Hırsız girer Tarık, ne yapıyorsun? Hırsızlar dolaşıyor köyde. Neyse Tarık. Ne oldu? Sana bir gerçeği açıklamam lazım. Ne oldu söyle. Tarık ben Boxy Boo'yu gördüm. Ne? Yemin ederim köye geldi. Nerede? Evimin etrafında birkaç kere gördüm. Ateş edip vursaydın. Denedim Tarık ama mermilerim işlemedi. Ölümsüz. Ya sen ciddi olamazsın oğlum. Vallahi diyorum. Yok yok gelmemiştir. Sen beni kandırıyorsun. Ya Tarık vay Allah bu ekmek musaf çarpsın ya. İnanmıyorsun bana. Yok katiyen inanmam. Görmeden inanmam. İyi, gel göstereyim. Yok televizyon seyrediyorum. Daha sonra görürüm. Ya Tarık senden de adam olmaz ya. Öf ya nasıl bir arkadaşsın ya. Bir git Allah aşkına ya. İnanmıyor bana. Ahmet abi de inanmıyor. Tarık da inanmıyor. Kimse inanmıyor bana ama. Örümcek kıza ve örümcek çocuğa da söylesem o da inanmayacak. Neyse en iyisi bir geceyi bekleyelim.
İyi aşkım, ne dedi Ahmet abi?
Ahmet abi ilgileneceğini söyledi. Sakin ol babacım ya, ne olacak? Her yere kamera koydun zaten. Evet doğru söylüyorsunuz. Niye korkalım ki? Her yerde kamera var. Kameradan görürüz. Doğru söylüyorsunuz.
Aşkım iyice korktun yani. Kapını kilitleyip yat işte hırsızdan korkuyorsan.
Öyle yapacağım örümcek kızıdan kamera sistemi, alarm sistemlerini donattım evi. Merak etme. Bir şey olmaz herhalde yani bu gece.
İyi tamam hadi uyu. Görüşürüz.
Görüşürüz aşkım, iyi geceler. Allah bismillah bismillah. Gece de oldu arkadaşlar. Ben bu gece uyuyamam ya. Hiçbir şekilde uyuyamam. İmkanı yok. Dur bakayım kameralara bakacağım. Kameralara bakarak belki uyuyabilirim. Bu kameralara bakınca içim rahatlıyor. İlk kameraya bakalım. Ha? Aa, aa! Kamerayı kırdı. Kamerayı kırdı. Bana bir şeyler oluyor. Dur, ikinci kameraya bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede? Olamaz, kapıyı kırmış. Olamaz, kapıyı kırmış. Üçe bakalım. Tamam burada değil. Dörde bakalım, burada da değil. Beşe bakalım, burada da yok. Altı. Aa, kapı kırılmış. Kapı kırılmış. <laughs> Allah'ım neydi günahım Allah'ım. Pustum abi buraya, ben pustum bekliyorum valla. Pustum bekliyorum şu anda. Gelirse vuracağım yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aa, kapıyı kırdı, kapıyı kırdı.
Bana bir şey yapma. Bana bir şey yapma. Bir şey olmuyor.
Seni şimdi işini bitireceğim. Ben boxy boo. Ha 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 ha.
Allah'ım. Her şey buraya kadarmış. Allah abi şu silahlarımı. Ne yapıyorsan yap. <laughs>
Gel bakalım, kafanı kopartacağım.
Hayır.
Korkma korkma, bir şey yapmayacağım.
Niye yapmıyorsun abi? O kadar uğraştın. Yapsana bir şey.
Benim kim olduğumu biliyor musun he? Söyle, kimim ben?
Sesin bir yerden tanıdık geliyor ama. <laughs> Trolledim seni. <laughs> Çok komik Tarık, çok komik. <laughs> Ne oldu? <laughs> Sen gülmeye devam et. Sen gül böyle. Sen gül gül. Ben sana göstereceğim. Ben seninle görüşeceğim. Sen bittin. Çok gülen çok ağlarmış.
Aşkım biz de şakaya dahil olduk, kusura bakma. <laughs>
Sizinle görüşeceğim. Senin özellikle laptopunu yasaklayacağım. Roblox oynayamayacaksın. Ya niye baba? <laughs> Siz bittiniz, siz bittiniz. Beni bir şakaladınız ya, siz bittiniz. Hay Allah'ım ya. Çok feci şakalandım arkadaşlar. Bana eşek şakası yaptılar. Ama ben bir sonraki videoda bunun intikamını alacağım. Sizce intikamını alayım mı? Yorumlarda yazın. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoyu Allah rızası için tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Size çok ama çok seviyorum. Lütfen sağda sola giden çıkan videoya tıklayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.